Sevgili dostlar, o kağıdı kaybetme sakın abicim. İki saattir ona time code aldım. Herkese merhaba. Gaziantep Fenerbahçe karşılaşmasında Fenerbahçe'nin iki sıfırlık üstünlüğü var. Gaziantep Futbol Kulübü çok zorlanıyor. Ben dedim yani Fenerbahçe bu karşılaşmadan çok rahat galibiyetle ayrılacak dedim. İlk yarıda iki sıfır önde. Ha, ikinci yarı ne olur bilmiyorum ama gerçekten de Fenerbahçe ilk yarıda hani çok daha etkili ve ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. Fenerbahçe iki sıfır ilk yarıyı önde tamamladı deplasmanda.
Evet.
En-Nesyri'nin golleriyle <laughs> sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. <laughs> iki sıfır. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bana bir çay verir misin sana zahmet Dodi? Evet e, sevgili arkadaşlar, Fenerbahçe'nin iki sıfırlık üstünlüğü ikinci yarıda da ikinci yarıda da ben Fenerbahçe'den goller bekliyorum. Yani son otuzda Jhon Duran'ı falan oyuna alabilir.
İnşallah.
Yani rahatlatabilir. Oğuz Aydın'ı oyuna alabilir. Çünkü haftaya derbi var. Ee, esiyor Fener'im diyor Mami bin dokuz yüz yedi. Mami'm canımsın. Arkadaşlar bol bol beğeni rica ediyorum sizlerden. Süper chat yorumlarınızı okuyorum. Bol bol beğeni. Fenerbahçe iyi oynuyor. Fenerbahçe'de en çok dikkatimi çeken konuyu birazdan söyleyeceğim size. Abi benim gözlerim görmüyor artık yakından ya. Ekrana çift tıklayalım arkadaşlar. Bol bol beğeni e, sizlerden rica ediyorum. Edson Alvarez çok iyi futbolcu. Yani görmüşsünüzdür. Edson Alvarez çok özel bir oyuncu. Ee, sevgili dostlar çok çok özel bir oyuncu. Hem teknik değil mi? Hem de e, şey böyle sağlam. Her şey var.
Patlama, patlama gücü de var.
Yani şunu söyleyeyim. Lemina kadar başarılı. Ben bak en az Lemina kadar başarılı, öyle değil mi? En az Lemina kadar başarılı. Gaziantep elli kere hata yaptı diyor sevgili kardeşimiz. Evet, hata futbol hatalar, o hatalar oyundur. O hatayı da gole çevirmek önemli. Fırat'ım estağfurullah. Yani Amrabat'tan iyi değil boşa şişirmeyin demiş Saber. Hiç kusura bakma Saber'cim. Sen bir elini yüzünü yıka gel öyle maçı seyret. Bence güzel kardeşim. Fenerbahçe çok iyi. Yani Boğaç Taslı önde baskı yapmaya ve koşmaya başladı şükür Fener demiş. Aynen öyle. Fenerbahçe acayip bir ön alan baskısı yapıyor. Fenerbahçe ön alanda rakibi karşılıyor. Ön alanda rakibi hataya zorluyor. Ön alanda hata yapan rakibi karşısında araya atılan toplarla, defans arkasına atılan toplarla Fenerbahçe gol pozisyonları buluyor ki En-Nesyri bu golleri böyle attı. Yalnız En-Nesyri'yi bir konuda sadece eleştirebilirim. O da kafa vuruşlarını unutmuş gibi. Yani kafa vuruşlarını, dünyanın en iyi kafa vuruşlarından birini yapabilen En-Nesyri ve biraz kafa konusunda, e, kafa vuruş konusunda sıkıntılı ama En-Nesyri hep söylüyorum iyi golcü, e, iyi oyuncu, e, iyi santrafor. Yani takım iyi oynayınca En-Nesyri de iyi oynuyor işte, durum bundan ibaret. Gaziantep Futbol Kulübü'nü e, kendi yarı sahasından çıkarmamaya çalışan bir e, Fenerbahçe takımı var sevgili arkadaşlar. Yani e, iyi oynamıyor. E, iyi oynamıyor e, Gaziantep Futbol Kulübü. Fenerbahçe oynatmıyor. İyi oynamıyor değil. Fenerbahçe oynatmıyor sevgili arkadaşlar. Evet, ikinci yarıda ben daha fazla E, Fenerbahçe'nin daha etkili olacağını da düşünüyorum. Tedesco koşmaktan ayakkabı bağcığı çıktı adamın. Takım da kendi takımını tanımaya başlamış. Pas araları çok iyi ezber oyun diyor. Çok iyi ezber oyun diyor Mami e, kardeşim. E, Sezai Polat hiçbir sezon Hacı İsmail Kartal dönemi kadar zevk vermiyor diyor Sezai Polat. E, şampiyon olamadınız ama. Şampiyon olamadınız abi. Yani bak adam şu anda bence takıma alışmış gibi. Takım tak adama alışmış gibi. E, yani bu arada bir tek aksaklık görüyorum Fenerbahçe'de şu anda. Çok tuhaf bir şekilde hiç, yani işte öyle oluyor. Kerem Aktürkoğlu yani topa basıyor, kayıyor, düşüyor. Kramponlarında mı problem var bilmiyorum. Ama altmıştan sonra ben kesinlikle bir e, John Duran hamlesi bekliyorum. Hakem kartları bize gelince çok kolay çıkarıyor. Şaşırmıyorum diyor Burak İnanç kardeşim. Ee, sevgili dostlar. Valla Ederson'a çok iş düşmedi. Skriniar'a da çok fazla iş düşmedi ama maçın ilk yarısının en iyi adamlarından bir tanesi kim ne derse desin Edson Alvarez. Maçın yıldızı bir kere En-Nesyri. Onu söyleyelim. Nene bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, Asensio ilk başlarda dikkat ettiniz mi? Vermedi yanındaki e, En-Nesyri'ye e, diyenler oldu böyle. Yani vermedi, bak vermiyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor falan diye. Yok, öyle bir şey yok. E, o bir oyun taktiği arkadaşlar. Adam oyun taktiği vermiyor. Bilerek vermiyor. E, En-Nesyri içeri kaçırıp çaprazdan bir arkadaşına bırakıp ara pasıyla e, Fenerbahçe gol ya da golleri buluyor. Edit Kraliçesi hoş geldin. E, Devran Şendül abi Fener'in kullandığı serbest vuruş faul değildi, gol oldu diyor Devran Şendül. E, acaba hakem bu maça ne oynadı demiş Onur Cındık. Abi ne yapıyorsunuz ya? Abi çok ayıp şeyler bunlar. Yani bak birisi de gelip sizin ailenizden birini sizi e, mesela birisi benim durduk yere babamı böyle veya kardeşimi böyle yani suçlasa ne olur? Fenerbahçe top oynuyor arkadaşlar şu anda. Fenerbahçe çok güzel oynuyor. Fenerbahçe bu ilk yarıdaki oyununu bakayım ikinci yarıya e, ikinci yarıda sürdürebilecek mi ilk yarıdaki oyununu? İkinci yarıda sürdürebilecek mi? Fenerbahçe bu e, oyununu önümüzdeki hafta Beşiktaş deplasmanında da sürdürürse Fenerbahçe maçı kazanır. Abi İmam Gazali, İmam gaz çıkarırsa cemaat büyük abdestini yapar derler. Zamanında sırtına e, yasa dışı bahis reklamı alına ceza vermezsen hakemler bahiste oynar kumarda diyor Vedat Ermiş kardeşimiz. E, evet bir bol bol beğeni e, sevgili arkadaşlar. E, ben Fenerbahçe'nin ilk yarıdaki oyununu çok etkili buluyorum. İsmail Yüksek çok kontrollü. Yani İsmail Yüksek ve Fenerbahçe defansına çok iş düşmüyor. Semedo'nun e, zaman zaman zorlandığını e, görüyorum arkadaşlar. Onur Cındık abi kötülemek için değil bugünkü açıklamaları açıklamadan sonra dedim diyor. E, evet Onur, bu akşam zaten biz e, daha fazlasını Bu akşam Derin Futbol'da yapacağız. Derin Futbol'da. Acayip bir yayın olacak. Semedo'nun kameraya attığı tekmeye ne diyorsun abi diyor. Kırmızı olabilirdi Sıtkı. O ya bir kere ceza sahası içinde olsa penaltıydı. Nene yerine İrfan olsaydı daha iyi olmaz mıydı diyor Sezai Polat. Bence kesinlikle. İrfan Nene'den daha iyi gibi gözüküyor ama tabii hoca e, şu anda başarılı. O baskıyı çok iyi kurdu. O hatları çok iyi oluşturdu. E, Fenerbahçe ileride oyun kurgusunu çok iyi yapıyor. Fark ettiniz mi? O oyunu çok iyi kurguluyor. E, baskı hata yapmaya zorlar. Alan daraltmazsan hücum yersin. E, oynaması gereken beklenen futbol kombinasyonu bu. Fenerbahçe bunu yapmaya başladı diyor. Evet doğru. Alan daraltmazsan hücum yersin. O çok etkili. Alanı daraltacaksın böyle yani. Bu açıdan aslında ama alan daralttığın zaman bazen kontraya da kontradan da yakalanabiliyorsun. Ben bunu özellikle e, Beşiktaş'ta çok rastlıyorum. Kerem çok kötü. Adamı tanımıyorum e, artık diyor Mehmet Işık. Mehmet ne yapıyorsun abi? İlk defa. Adam bugün e, ne yapıyorsun abi? Gözünü seveyim ya. Kerem çok kötü diyor. altmıştan sonra maç hala iki sıfır. E, alırsın oyundan Alvarez. Brown, Skriniar kimi alırsın? altmıştan sonra ben John, John Duran'ı kesinlikle oyuna alırım. Kesinlikle. John Duran'ı alırım. Bir takım Mourinho'nun kötü etkilerini ortalama sekiz on haftada atıyor üzerinden. Derdine yan Benfica. Çok şükür Mourinho etkisini üzerimizden atmaya başladık diyor Kaan Poyrazoğlu. Mükemmel. Bak mükemmel bir yorum biliyor musunuz? Yani Fenerbahçe e, gerçekten Mourinho'nun etkisini e, yeni yeni üzerinden atıyor. Vallahi bak yani. Fenerbahçe Mourinho etkisini yeni yeni üzerinden atıyor. Bravo. Çok acayip bir yorum yani. Yani En-Nesyri de buna dahil. En-Nesyri de buna dahil. Yani hakemlik Atilla Karaoğlanlık ne var abi, ne diyeceğim yani. Serdar Akgün'üm demiş ki e, altmıştan sonra maç hala iki sıfır, kimi alırsın oyundan? Oyundan kimi alırım? altmıştan sonra Nene'yi alırım. E, En-Nesyri'yi alırım. John Duran'ı koyarım. Bir kere Kerem, ikinci yarıda ben Kerem'le başlamam. İkinci yarıda e, Kerem'le başlamam. E, Kerem'de bir şey var, yorgunluk var. Kerem'e derim ki dinlen oğlum derim yani. Dinlen evladım derim. Abi sence penaltı var mıydı Gaziantep isyanda diyor Edit Kraliçesi. Ben bir penaltı görmedim abiciğim. Antep nasıl on yedi puan almış abi diyor Sly Cooper. Sly Cooper şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe çok iyi oynuyor. Fenerbahçe çok iyi. Yani e, bugün mesela Fenerbahçe'nin karşısında kim olursa olsun Fenerbahçe etkili oynuyor. Etkili oynardı yani. Fenerbahçe böyle bir istekli. Fenerbahçe bugün hani şunu der gibi böyle. Ulan gördünüz mü? Biz e, işte e, söyledik zamanında bahis var, maçlarda şu var bu var. Gördünüz mü kardeşim? E, dercesine bir top oynuyor Fenerbahçe. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. İyi beğeniyorum ben yani bugünkü Fenerbahçe'nin oyun tarzı, oyun sistemi, Archie Brown. Archie Brown e, hep böyle bak şöyle bir şey söyleyeceğim. Archie Brown Şey yapması lazım. Böyle bunu sürekli hale getirmesi lazım. Bir hafta öyle, bir hafta böyle olmaz. Olmaz. Bir hafta öyle, bir hafta böyle olmaz. Mustafa Kocakaya hoş geldin kardeşim yani. Olmaz. Yani Fenerbahçe'nin daha etkili oynaması lazım. Fenerbahçe'nin ee, daha etkili, daha efektif oynaması lazım. Archie Brown'un falan daha efektif olması lazım diye düşünüyorum. Sizden de bol bol beğeni bekliyorum şimdi arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni o kadar çok e, izlenme demektir. Bol bol beğeni rica ediyorum. Çok biliyorum demiş Muhammed. Çok biliyorum Muhammed. E, Kamara'nın <clears throat> boynuna gelen tekmede hiç mi bir şey yok diyor. Var Yasin Sağlam. Bence orada kart çıkmalıydı. Sonunda yan top e, dolandırmayı bıraktı. Derine oynamaya başladı. Pozisyonlar da gelmeye başladı diyor Zafer Karaca. Evet. Pozisyonlar geliyor. Abi Fenerbahçe sence şampiyon olma yüzdesi kaç demiş Mustafa kardeşim. Ee, vallahi önümüzdeki haftada bakmak lazım. Önümüzdeki haftada bakmak lazım. Oyun Empire iki buçuk sarı kart oynamış hakemler diyor. Aa, başladılar işte, gördünüz mü? İşte böyle şey verirsin. Ee, ne derler? Böyle ee, bahaneler verirsiniz işte. Tribünden selamlar duymuyorum diyor Esma. Esma'ya selamlar buradan kardeşime. Ee, Levent Korkut. Abi Göztepe'yi dedik. Galatasaray ezdi geçti. Bugün Antep'i Fenerbahçe eziyor geçiyor. Şimdi soru şu. Ligin en iyi iki takımı bu haldeyse ligin kalitesi neyi gösteriyor diyor Levent Korkut. Yani nereden bakayım ki? Yani biz Göztepe ile Gaziantep'i Fenerbahçe ile Galatasaray'ın rakibi zannediyoruz arkadaşlar. Onu söylüyorum. Brown'un düşüşü son zamanlardaki olumsuz konulardan. Aynen öyle bu açıda. Yani hep onu söylüyorum. Fenerbahçe'yi bu kadar <clears throat> Galatasaray'ı bu kadar aşağıya çekmeyin. Yani Göztepe, işte ne bileyim ee, Gaziantep maçları çok da böyle Fenerbahçe'nin e, yani aa bak kesin yenilir dediğin takımlar değil ki arkadaşlar, kesin yenilir. Fenerbahçe kesin yenilir diyor böyle herkes. Galatasaray Göztepe'ye kesin yenilir. Bak şunu söyleyebilirsin. Zor diyebiliriz. Çok zor maç. Ben ne dedim? Göztepe Galatasaray'dan puan alacak. Ama maçın favorisi Galatasaray dedim. Bu maçın favorisi Fenerbahçe dersin. Sonra dersin ki Gaziantep'te kazanırsa sürpriz olmaz. Yani Fenerbahçe'nin sadece güvene ihtiyacı vardı. Onu söyleyeyim. Fenerbahçe bir güven ihtiyacı duydu. Dedi ki benim bu maçta bir şeyler yapmam lazım. Yani benim bu ligi domine etmem için bir şeyler yapmam lazım.
kırk beş dakika eğitim
Bir şeyler yapmam lazım. Stuttgart'ı yendi ve Fenerbahçe özgüvenini buldu yani. Dedi ki ulan ben Bundesliga'nın üçüncüsünü yendim dedi yani. Bundes, Bundesliga'nın üçüncüsünü yendim dedi. Abi derbide Tüpraş'ta olacak mısın? Yok Mami bin dokuz yüz yedi. Ee, Mehmet Erkan Aksoy, Galatasaray bir sıfır gerideyken kimse de kaybeder miyiz şüphesi olduğunu sanmıyorum bence de. Ama Fener iki sıfır öndeyken acaba berabere kalır mıyız korkusunu hissediyorsun diyor. Mehmetciğim ben bugün onu hissetmiyorum ama. Ben bugün onu hissetmiyorum. Fenerbahçe'nin üzerinde oyun anlamında bir ölü toprağı vardı. Ben bunun kalktığını görüyorum. Saadettin Hoca, Saadettin Başkan bu açıda. Ee, Saadettin Başkan iyi, iyi geldi ama Tedesco mu yoksa Saadettin Saran mı? Tedesco etkisi mi?
Set oyununu maalesef bugün iki oyuncu
Saran etkisi mi?
sergiledi. Çok geçiş yedi.
Bakın size bir de bir şey söyleyeceğim. Ee, şunu gördük.
Söyledim, buradaki en önemli
Tedesco'ya gereken önemi verdi Sayın Başkan. Dedi ki ee, biz senin arkandayız, yürü dedi ve Tedesco'yu rahatlattı. Tedesco rahatlayınca Fenerbahçe'yi de iyi top oynatmaya başladı. Bunun altını çizerek söyleyelim. Bunun altını çizelim. Yani bir ölü toprağı vardı Fenerbahçe'nin üzerine. Top rakipteyken, top rakipteyken Fenerbahçe vurdum duymaz bir e, takımken bugün daha iyi bir takım iç, e, takım gözüküyor. Fenerbahçe'de herkes savaşıyor yine mesela. Savaşan Fenerbahçe görüyorum. Savaşan Fenerbahçe yani. Yine yine ama yine eksikleri çok mu çok. Yani vurdum duymaz bir takımdan başka bir havaya geldi Fenerbahçe. Vurdum duymaz takımdan başka bir havaya geldi. Fiziki eksikliğini alan kapatarak ve Aykut Kocaman benzeri taktiğiyle ikili altı numarayla oynuyor. Bu taktik bu takıma cuk oturdu. Duran altmış beş yetmiş oyuna girer. Max on dakikaya sarı kart görür klasik diyor Kaan Poyrazoğlu. <clears throat> Aynısını söyledim. Fenerbahçe iki altı numarayla çok başarılı. Ee, oyun sistemini, oyun taktiğini, her şeyini kurmuş durumda. iki altı ile oynayacak yani Fenerbahçe. iki altı ile e, oynayacak. E, böyle bir Fenerbahçe fizik eksikliğini böyle gideriyor. Yani fiziki eksikliğini böyle gideriyor.
oynadılar. Hatta üçündeki gol oldu Gaziantep ama daha fazlasını aldı. Üçüncü golde topu taşıyor sürekli.
Arkadaşlar. Akşam var derin futbol. Daha Talisca, Duran, Oğuz girecek diyor Ali Ergen e, kardeşimiz. E, sevgili dostlar. Kaan Poyrazoğlu teşekkürler. Yani Birliktelik, inanç, e, teknik direktör ilişkileri, fizik olarak da gelişme kaydedilmesi Fenerbahçe'de bu ışığın e, bu kadar parlamasına sebep. Bence Alvarez, Alvarez ve Asensio muhteşem oynuyorlar diyor Mehmet Işık. Çok iyi. Asensio'yu çok beğeniyorum. Çok beğeniyorum. Yani baya baya beğeniyorum. Yani Asensio çok etkili arkadaşlar. Asensio'yu çok etkili. Yani çok beğeniyorum. Şimdi yedeklere bak, Fred, Szymański, kimse Fred'le Szymański'yi aramıyor. Kimse Fred nerede, Szymański nerede demiyor. Ya Edson Alvarez etkisi çok başka bir şey işte. Çok. Ertem abi sen de evimizin her köşesindesin dedi eşim. Çok güldüm abi ama içimden. Ertem abiye selam söyle dedi ayrıca. Yenge hanıma kocaman sevgiler buradan. Kocaman kalp gönderiyorum ona. Canım kardeşim benim. Ee, Tedesco'nun oyuncularıyla ilişkisi inanılmaz. İyisiyle kötüsüyle aynı on birle oynamaya başladık diyor Emrah. Bu çok önemli. <clears throat> Fenerbahçe'nin on biri belli bir kere yani. Ceyhun abi kartlar hakkında bir söylemin var mı? Yok Ceyhun'cum. Ama Fenerbahçe'nin bir on biri var. Tedesco'nun bir on biri var. Fenerbahçeli futbolcuların ee, teknik adama karşı bir ilgisi, alakası var. Söyleyeyim yani öyle bir sıcaklığı var. <clears throat> Seviyorlar hocalarını. İlişki çok iyi aralarında çünkü. Bu sahaya yansıyor arkadaşlar. Yani oyuncularla ilişkilerini birebir çok iyi tutan bir Tedesco var. İnanılmaz yani. Belli ki fizik olarak da takımı toparlıyor. Fizik olarak da takımı toparlıyor. Haydi bol bol beğeni, süper chat yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Burası Beşiktaş. Sen dün dinlemedin galiba Ahmet Çakar'ın Ahmet Çakar'a neler dediğimi. Hangi kanalı seyrettin? Git onu seyretmeye devam et sen. Ya da bilmiyorum kardeş, kulakların nerede senin bilmiyorum. Çok şaka gibi adamsın yani. Ahmet Çakar'a ağzıma geleni söyledim. Adam diyor ki niye cevap veremedin? İşte bu tip boş, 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 işte boş. <clears throat> Acayip yani. Ahmet Çakar'a niye cevap vermedin? Verdin. E senin yönetimin açıklama yaptın bugün Ahmet Çakar'la ilgili. He? Bırak bu işleri. İzledim sustun kaldım diyor. Kulaklarına bence kulaklarını temizletsen. Tamam. Bir daha da benim yayınıma gelme bence ya. Vallahi gelme. Dur hatta şöyle yapayım sana. Ee, ben senin benim yayınımı izlemeni istemiyorum ya. Sende bir tuhaflık var çünkü. Engelle gitsin abi. Bırak. Bu tip adamların ihtiyacım yok abi benim bu tip insanların izlemesine. <clears throat> İnanılır gibi değil. Bak, bu tip insanlar yayın izliyorlar yani. Vallahi boş boş yani. Bir de diyor ki uzun zamandır seni seyrediyorum. Sağ ol be. Fenerbahçe iyi oynuyor arkadaşlar. Şimdi Kerem Aktürkoğlu ilk yarıda çok düştü kalktı ama bak bu tip futbolculara dikkat edin. İkinci yarıda küt bir tane atarlar, kendilerine gelirler. Bu oyuncular, bu tip oyuncular böyledir. Onun için şey yapın, ne derler? Ee, o, yani kalması gerekir bazen. Kalması gerekir oyunda. Ben de söyledim biraz önce. Acaba dedim ikinci yarıda <clears throat> ikinci yarıda e, acaba hani çıkmalı mı dedim ama yok. Yani kalmalı. E, bir on beş dakika falan bakmalı hoca ondan sonra. Öyle bakıyoruz. Oyuna öyle bakmak lazım. Arkadaşlar e, şunu söyleyeceğim. E, Ertem Şener YouTube kanalımızda e, bahis oynayan hakemler kimler diye e, bir yayın yaptık bugün. Oyunun içindeyiz de. Lütfen onu izlemenizi tavsiye ediyorum sizlerden. Ve orada her şey var. Her şeyi konuştuk. Aykut Eren abi gömlek giydiğin her şey on numara olmuş demiş. Teşekkürler. Aykut'um çok teşekkürler. Emir de beğendi demin.
Evet abi.
Sevgili dostlar sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Maçın sonunda tekrar birlikte olacağız. Kalın sağlıcakla. Çok çok teşekkürler. Ha bu akşam Derin Futbol da var yirmi üç otuzda. Birazdan tanıtımı paylaşacağım. Kalın sağlıcakla. Sedat, Ertem abi ben bir Fenerbahçeli olarak sana anlamadım. Sedat Tokur ben de seni çok seviyorum, öpüyorum. Aykut Eren canımsın. Görüşmek üzere.